İntrauterin adezyon. İntrauterin adezyonun etiyolojisinde endometriyumun bazal tabakasındaki travmalar önemli rol oynuyor. Anatomiyi hatırlarsak uterusun en dışında seroza, periton var. Daha sonra miyometrium, en içte ise endometrium tabakası var. Endometriumun da bazalis ve fonksiyonalis olmak üzere iki kısmı var. Özellikle bazal tabakaya hasar veren işlemlerden sonra intrauterin adezyon gelişme olasılığı var. Bunlar tüm intrauterin müdahalelerden sonra olabilir. Miyomektomiden sonra karşımıza çıkabilir. Genital tüberküloz intrauterin adezyona yol açabilir. Yine postpartum kanamada kullanılan uterus kompresyon sütürlerine bağlı özellikle bilinç sütürden sonra intrauterin adezyon gözükebilir. Temel neden endometriyumun bazal tabakasındaki hasarlanma. Dereceleri farklı şekilde olabilir. Endometriyal dokudan oluşan filmsi adezyonlar olabilir. Bazı olgularda ise bağ dokusundan oluşan yoğun adezyonlar görebiliriz. İntrauterin adezyonlar klinikte karşımıza infertilite ile gelebilir. Yine tekrarlayan gebelik kaybına yol açabilir. Menstrual kanama bozuklukları olabilir. Burada amenore olabileceği gibi hipomenore, yani kanama miktarının beş mililitreden az ve kanama süresinin beş günden az olduğu olgular şeklinde karşılaşabiliriz. Yine e, dismenore nedeni olabilir intrauterin adezyonlar. Tanıda vajinal ultrasonografi kullanılabilir. Burada özellikle ince bir endometriyum vardır ve endometriyumda hiperekojen alanlar vardır. Resimde izlendiği gibi şurada nokta şeklinde hiperekojen alanlar var. Bir diğer tanı yöntemi sonohisterografi olabilir. Sonohisterografi yapıldığında normal kavitenin yanında adezyonlara ait görüntüyü izleyebiliriz. Şu bölgeler adezyona ait. Yine sonohisterografi sırasındaki adezyon görüntüsü. Yine fotoğrafta intrauterin adezyona ait sonohisterografisi görüntüsü izleniyor. Bir diğer tanı yöntemi H S G olabilir. H S G'de intrauterin kavitede dolma defektleri izlenebilir. Resimde izlendiği gibi yine burada dolma defektleri var. Sağ uterin hornda dolma defekti izleniyor intrauterin adezyona bağlı olarak.
Tanıda histeroskopi kullanılabilir. Burada normal bir histeroskopi. Her iki tubanın ostiumları net bir şekilde izleniyor. Burada bir ostium var. Tubal ostium. Burada da diğer tubal ostium gözüküyor. Adezyon olduğunda şuradaki gibi yapışıklıkları izleyebiliriz. Şurada yine tubal ostium var. Yine histeroskopik görüntüdeki adezyonlar izleniyor. Tedavide histeroskopik rezeksiyon yapılabilir. Histeroskopik rezeksiyon öncesi antibiyotik profilaksisi verilmeyebilir. Eğer tüm uterin kavite kaplıysa adezyonla perforasyona engel olmak için histeroskopiye kılavuz olarak laparoskopi veya ultrasonografi kullanılabilir. Yani eş zamanlı olarak histeroskopi ile birlikte laparoskopi ve ultrasonografi yapılabilir. Ee, yine histeroskopik rezeksiyonda zor olgularda servikal dilatasyon U S G eşliğinde yapılabilir. Perforasyona engel olmak için. Burada beş milimetre rigid histeroskopik kullanılabilir. Kesme işlemi sırasında mümkün olduğunca makası tercih etmek lazım. Makasın avantajı termal hasar oluşturmaması ve kontrolün tamamen bizde olması. İşlemi mümkün olduğunca merkezden laterale açarak yapmak lazım. Yani ortadan başlayarak kenarlara gitmek lazım. Burada bir adezyon olgusu gözüküyor. Şurası tubal ostiuma ait değil. Adezyon. Adezyonun arkasındaki kavite bu. Makasla kesildiğinde arkadaki kavite ortaya çıkıyor. Bu işlem ultrasonografi eşliğinde de yapılabilir. Tubal ostium gerçekte burada. Eğer enerji kullanılmışsa ve perforasyon gerçekleşmişse o zaman bağırsak hasarının olup olmadığına dikkat etmek lazım. Daha doğrusu bağırsak hasarı dışlanmalı. Histeroskopi yapılamıyorsa o zaman tedavi seçeneği olarak histerotomi, histeretomi kullanılabilir. Adezyolizis yaptıktan sonra adezyonu tekrarına engel olmak için bir takım uygulamalar yapılabilir. Burada en ideal anti-adezyon yöntemi belirsiz. Bir takım yöntemler var. Bir tanesi hormon tedavisi, R I A olabilir. Hyaluronik asit jel kaviteye konulabilir adezyolizis sonrası. Yine amniyotik membran greftleri var. Burada işlem sonrası canlı doğum bakıldığında anti-adezyon yöntemi uygulananlarla uygulanmayanlar arasında bir fark bulunmamış.
Ama anti adezyon yöntemi uygulanmışsa işlem sonrası tekrar adezyonun daha az olduğu görülmüş. Bu yöntemlere bakarsak hormon tedavisi, burada işlemden sonraki gün hormona başlanıyor. otuz gün dört miligram östradiol oral yoldan veriliyor. Son on güne de on miligram yine oral yoldan medroksiprogesteron asetat ekleniyor. Eğer olgu şiddetli bir intrauterin adezyonsa çekilme kanaması, bu bir aylık işlemden, uygulamadan sonra çekilme kanaması olduğunda histeroskopi kontrolü yapılabilir. Bir diğer yöntem kaviteye sekiz numara pediatrik Foley kateter konulabilir. Foley kateter, kateter hormon tedavisiyle birlikte uygulanabilir. on gün kadar kavitede kalır. Balonu iki mililitre S F ile şişirilir ve beraberinde on gün doksisiklin iki çarpı bir olarak antibiyotik verilir. Bir diğer yöntem rahim içi araç kullanılabilir. Burada bakırlı riyalar var. Yine levonorgestrel salgılayan riyalar kullanılabilir. İşlemden üç ay sonra riya çekilir. İşlem sonrası takip şu şekilde yapılabilir. üç hafta sonra ultrason yapılır ve özellikle endometriyumun her iki korneye ulaşıp ulaşmadığı kontrol edilir. Yine özellikle şiddetli olgularda iki üç ay sonra kontrol histeroskopi yapılabilir. Rekürens hafif orta vakalarda yüzde otuz üç düzeyinde, şiddetli olgularda ise yüzde altmış oranında adezyon tekrarı gözüküyor. Ee, özellikle intrauterin adezyon tedavisi görmüş, arkasından gebe kalmış kadınlarda ve orta veya şiddetli olgularda bir takım riskler artıyor. Bunlar intrauterin büyüme kısıtlılığı, preterm doğum ve özellikle anormal plasentasyon. İntrauterin adezyon tedavisi görmüş hastalarda gebe kalmışsa gebelik takibi sırasında plasental yapışma anomalilerinin, anormal plasentasyonun olup olmadığı kontrol edilmeli.